Herkese selamlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda fiyat performans serisine geri dönüyoruz. Yanımda Performax'ın Xorak ismindeki fiyat performans oyuncu mouse'u bulunuyor. Bu videoda bu mouse'u detaylıca inceleyeceğiz. Evet, uzun süredir fiyat performans bandında ürünler çok gelmiyordu kanalda. Bundan sonra buna biraz daha dikkat etmeye çalışacağım. Daha çok fiyat performans oranını koruyan, daha uygun fiyatlı, daha alınabilir ürünleri incelemeye çalışacağım kanalda. Bugün de yanımda Performax'ın Xorak ismindeki oyuncu mouse'u bulunuyor. Bunu bana Tekno Reyon'um gönderdi. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Ürünün de yine açıklama kısmında linkini bırakıyor olacağım ve çok iyi bir fiyata bu ürünü satın alabiliyor olacaksınız. Aklınızda bulunsun. Ürünü de yine fiyatına göre değerlendireceğiz. Bunu da videonun başında söylemiş olayım. İsterseniz şimdi gelin kutu içeriğimizle birlikte başlayalım. Performax markasını bilmeyenleriniz olabilir. Böyle pandeminin sonuna doğru piyasaya girmiş bir ürün. Daha önce klavyelerini de incelemiştim ve bayağı beğendiğim bir klavyeleri olmuştu. Bu mouse'u da yine beğendim. Birazdan detaylarından bahsediyor olacağım. Güzel bir kutusu olduğunu görüyoruz. Sağlam bir kutu hissiyatı var. Hemen böyle kutunun kapağını açarak başlayalım. Açtığımızda şöyle ilk başta gördüğünüz gibi bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Aynı zamanda bu bir garanti belgesi. Sonrasında içerisinden şöyle gördüğünüz gibi bir tane de sünger çıkıyor. Bu süngerin olması da iyi. Mouse'un zarar görmesini engelliyor. Ve alt tarafta da bu şekilde mouse'umuz bizleri karşılıyor. Mouse'umuzun kablosuyla başlayalım. Burada bizleri bir nokta altı metrelik normal bir kablo karşılıyor. Gördüğünüz gibi plastik bir kablo, örgü yapıda bir kablo değil. Ve şöyle uç tarafına baktığınızda da burada herhangi bir altın kaplama olmadığını görüyoruz. Evet, kablomuzu taktığımızda aydınlatmalar bu şekilde bizleri karşılıyor. Doygun ve net aydınlatmaları olduğunu görüyoruz. Her yere homojen dağılmış bir aydınlatma bizleri karşılıyor. Mouse'umuzun genel anlamda tasarımına baktığımızda da sağ el kullanımına uygun ergonomik yapıda bir mouse olduğunu burada bizlere gösteriyor. Bunun haricinde klasik olan scroll tuşumuz, üst tarafta D P I tuşumuz, sağ klik, sol klik ve yanlarda da toplamda üç farklı butonla makro atamaları yapabileceğimiz butonlar bizleri karşılıyor. Burada böyle kristal hissiyatı veren bir tasarım bulunuyor. Aynı şekilde diğer yan tarafta da bu tasarımı görebiliyoruz. Bunlar da tutma hissiyatını arttıran detaylar, daha rahat tutmanızı sağlayan detaylar. Genel anlamda mat bir yüzeye sahip ama ön tarafına D P I tuşunun alt tarafına doğru baktığımızda burada parlak bir yüzey geçiyor. Burada ufak tefek parmak izleri kalabiliyor. Ama onun haricinde mouse'umuz genel anlamda mat bir yapıya sahip olduğu için Parmak izi tutmayan bir mouse. Arka tarafına geçtiğimizde dört tane skatez burada bizleri karşılıyor ve ortada da sensörümüz bulunuyor. Sensör tarafında da SunPlus isimli sensörün kullanıldığını görüyoruz. Mouse'umuzun bir makro yazılımı da bulunuyor. Bu yazılım sayesinde tuş atamalarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Makro atamalarını gerçekleştirebiliyorsunuz. D P I ayarlarını vesaire burada yapabiliyorsunuz. D P I tuşuna istediğiniz atamaları yapabiliyorsunuz. Bunu da yine Performax'ın sitesinden ulaşabilirsiniz. Ben yine bulamazsanız açıklama kısmına ekliyor olacağım. Bunun haricinde mouse'umuzun tasarımına geçip teknik özelliklerine baktığımızda burada yirmi milyon tıklamaya sahip switchler olduğunu görüyoruz. Bu switchlerde Huanyu marka switchler. yedi butonla karşımıza gelen mouse'umuzda sekiz bin D P I'ye kadar çıkabiliyor. sekiz bin D P I bu fiyat bandında bayağı iyi bir rakam. Giriş değil de orta segment seviyesine baktığımızda performans anlamında orta segment ama fiyat anlamında giriş segmenti oynayan bir mouse. Dolayısıyla fiyat performans anlamında fiyat performans oranı yüksek bir mouse olduğunu görüyoruz. Evet, mouse'un teknik detayları da bu şekildeydi. Burada oyuncu mouse olduğu için bana çokça sorulan bir soru oluyor. Hemen onun da cevabını burada vereyim. Abi bu mouse'da direkt click yapılabiliyor mu? Evet, rahatlıkla direkt click yapabiliyorsunuz. Ben hatta çokça yapmamama rağmen, yani çok da iyi bilmememe rağmen rahatlıkla direkt click yapabiliyorum bu mouse'da. Siz de kullandığınız süre boyunca bunu fark edeceksiniz. Bunun haricinde bu mouse'u kimler almalı hemen ondan da bahsedelim. Eğer oyuncuysanız, sürekli oyun oynuyorsanız, bütçeniz çok fazla yoksa ama en azından orta segment bir mouse'um olsun diyorsanız bu mouse'u tercih edebilirsiniz. R G B aydınlatmaları güzel. Makro yazılımı bulunuyor. sekiz bin D P I, yedi tane tuşu var üzerinde. Bu tarz özellikler giriş seviyesinde genelde olmuyor. Orta segmentte karşımıza çıkıyor. Alt tarafında dört farklı skatez bulunuyor. Mousepad üzerinde rahat kayan bir mouse olduğunu görüyoruz. Burada eksi verebileceğim bir dezavantajı bulunuyor. O da bir nokta altı metrelik kablo. Bir tık kısa gibi. Hani biraz daha bir nokta sekiz veya iki metrelik bir kablo olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama fiyatına baktığımız zaman bu dezavantajı göz ardı edebiliriz. Şimdi videonun başından beri fiyatından bahsediyorum. Gelin fiyatı da söyleyeyim size. Bu ürün şu anda yüz yirmi dokuz T L'ye satışta bulunuyor ve videoya özelde uzun bir süre, hatta stoklar bitene kadar bu fiyatın kalacağını söylediler bana. Herhangi bir zam üzerine gelmeyecek bu mouse'un. Ben dediğim gibi videonun açıklama kısmında linkleri bıraktım. O linklere tıklayarak bu ürünü satın alabilirsiniz. Bu ürünün muadillerine bakacak olursak sekiz bin D P I'li, R G B'li, yazılımı olan, yedi tuşu olan, D P I tuşu ayrı olan bir mouse rakiplerinde iki yüz elli üç yüz T L bandında, hatta üç yüz elli dört yüz T L bandına kadar çıkıyor. yüz otuz T L gerçekten bedava, kaçırmayın derim ben. Fiyatına göre beni tatmin eden bir mouse olduğunu burada tekrar belirtmem gerekiyor. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu tarz fiyat performans ürünlerini kaçırmamak için de beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.